Arkadaşlar, Çift Kurt Silah İstanbul Bahçeli Evler'den hepinize tekrardan merhabalar. Bu haftada her hafta olduğu gibi yine bir tüfek içerik videomuz var. Bu haftaki tüfek içerik videomuzda Türkiye'nin köklü bir firması Huğlu'nun XR8 ve XR8 Pro şarjörlü modellerini tanıtımını yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, ürün şu şekilde bir hard case çantayla geliyor. Korunaklı bir çantayla geliyor. Gerçekten diğer firmalarda da biliyorsunuz hard case çanta çıkıyor ama bu bir tık daha bu söylediğim ne olur yanlış anlaşılmasın, daha kaliteli. Burada da ayrıca iki tane kilit yeri koymuşlar. Yani çocuklardan veya evde muhafazada sağlamlık istiyorsanız hard case çantaya kilit eklentisi de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, çok fazla sizi bunaltmadan şu şekilde hemen açalım. Evet, tüfeğimiz HUĞLU XR8. Şöyle bir yakın alalım Ramazan. Arkadaşlar, tüfeğimizin 3 tane rengi bulunuyor. Siyah rengi, tan rengi ve yeşil rengi bulunuyor. Biz tan rengini tanıtmayı tercih ettik. Şu şekilde şöyle bir yan tarafa koyalım. Kutu içeriğini de şöyle yakından istersen çekelim. Hard case çantanın iki tarafında da yumuşak sünger geliyor. Dış darbelere karşı korunma sağlasın diye arkadaşlar. Tüfek içeriği olarak beşli şarjörümüz, onlu şarjörümüz, bir tane harbi setimiz, kullanım kılavuzumuz, tek nokta askı kayışımız, gözlüğümüz, kulaklığımız ve burada da alyan anahtarımız var arkadaşlar. Mobil şoklarımız var. Temizlik yağımız var yine aynı şekilde ve montaj demontaj aparatımızla beraber geliyor. Kutu içeriğini aldıysak şöyle beşli şarjörümüzü ve onlu şarjörümüzü de çıkartalım. Şu şekilde. Evet. Şunları şöyle koyalım. Kutumuzu kaldıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk önce beşli şarjörümüzü bir takalım. Arkadaşlar, şarjör yay sistemine sahip. Şu şekilde. Tamamen kendini atar. Evet. Şöyle koyalım. Şöyle dursun. Arkadaşlar, teleskopik 3 kademe dipçiğimiz mevcut. Şu şekilde 3 kademe olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu tüfek AR-10 platformu olarak dizayn edilmiş bir tüfek arkadaşlar. Klasik tüfeklerdeki gibi yandan çekme usulüne sahip değil. Bu tüfeği tamamen üstten çekebiliyoruz ve kurabiliyoruz arkadaşlar. Tabanca kabze. Tabanca kabzemiz yine kaydırmaz bir petle kaplanmış durumda. Üst tarafında yine birazcık yakın alalım burayı. Taktikal bir düz tetiğimiz var arkadaşlar. Tabi klasik değil, taktik sınıfta olduğu için şu şekilde büyük düşürme kolu mevcut. Dediğim gibi üstten kurulum mevcut. 22 mm Picatinny ray girişlerimiz var. Tabi bu tüfek kastıma çok açık bir tüfek olduğu için, taktikal sınıf olduğu için arkadaşlar üstüne red dot magnifier eklentisi, dürbün eklentisi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şurada güvenliğimiz var. Güvenli moda bu şekilde tüfeği kurduktan sonra hemen şu yan tarafta olduğu için istediğimiz gibi atış modu ve güvenlik moduna alabiliyoruz. Burada yine aynı şekilde el kundağımıza geldiğimiz zaman el kundağımız komple AR platformu arkadaşlar ve M-LOK sistemli. Yani kutu içeriğinden bunların Pro versiyonlarında çıkıyordu. Büyük bir ihtimalle XR8 versiyonlarına da şimdi daha yeni yeni koymaya başladılar. Eskiden hariçten M-LOK sistemi alarak ayrıyeten buralara, alt tarafa, yani çatal ayak koyacaksanız çatal ayak için, yan tarafa fener eklentisi yapacaksanız harici M-LOK alıp eklenti yapabiliyordunuz. Ama yeni versiyon, yani yeni 2025 üretimlerinde Pro'larda da normal XR8 versiyonlarında da M-LOK'lar kutu içeriğinde dahil olarak geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu tüfekteki en güzel şey, Huğlu'ya yakışan bir şey. Bu tüfeğin, şurayı ilk önce lütfen yakın al. Arkadaşlar bu tüfek 24 gramdan 50 grama kadar bütün fişekleri atabiliyor. Ve tüfeğe montaj demontaj yapmadan buradaki valf ayarından düşük ve yüksek gramajları sadece bir tornavida yardımıyla ayarlayabiliyorsunuz. 4140 delme çelik namludan yapılıyor. Namlu boyumuz 47 santim fakat alev gizleyenle beraber toplamında 51 santim arkadaşlar. Üst tarafta şu şekilde katlanabilir gez arpacık takımımız mevcut. Dediğim gibi 5'li ve 10'lu şarjörümüz zaten beraberinde geliyor. 3 kilo 900 gram ağırlığa sahip. O kadar hani çok ağır da bir tüfek değil. Ergonomi olarak da gayet dengeli bir tüfek. Yani şarjör, ben özür diliyorum, mermi basıldığında da noktayı, ağırlık noktasını kaybetmiyorsunuz tüfekte. Başka ne anlatabiliriz? Namlu boyumuzu söyledik. Ağırlığımızı söyledik. Boyutları söyleyelim. Arkadaşlar teleskopik dipçik kapalıyken bu tüfeğin toplam boyu namlu ucundan dipçiğe kadar 93 santim. 3 kademe olduğunu belirtmiştim. Tekrar size göstereyim. Komple açıkken dipçikten namlu boyuna kadar 106 santim oluyor. Özür diliyorum, 103 santim oluyor tüfeğimizin toplam boyutu. 3 rengimizi de söyledik. XR8, Taktikal sınıfta Türkiye'nin en iyi tüfeklerinden bir tanesi desem yanılmış olmam. Hatta belki bana kızacaklar, belki yanlış yorumladığımı düşünecek arkadaşlar da olacaktır ama bunu net ve gönülden söylüyorum. Eğer XR8 ve XR8 Pro modelini Huğlu arması yerine bir Benelli veya bir ithal tüfek armasıyla alacak olsaydınız Türkiye'de gerçekten çok astronomik rakamlara ulaşabilirdi bu fiyatlar. O yüzden fiyat performans olarak da bu kalitenin tamamen Huğlu markası hakkını veriyor. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Diyerek şimdi XR8 modelimizi şöyle bir kenara koyalım. Ha bu arada onlu şarjörü de takayım. Arkadaşlar bu da onlu şarjör. Yani onlu şarjörde görüntü şu şekle geliyor. Ben seviyorum ama onlu şarjörü sevmeyen var, yok değil. Ama ben onlu şarjörde de görüntüsünü seviyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kenara koyduktan sonra bir üst versiyonumuz olan, biz bunu birazcık tabii custom bir hale getirdik arkadaşlar. Evet, XR8 Pro. Arkadaşlar yine Huğlu'nun, şöyle bir koyayım istersen, yakın şöyle bir çek. Ramazan sana zahmet. XR8 ile aynı özelliklere sahip ekstra olan parçaları size tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar Pro versiyonu da iki renkte geliyor. Siyaha sarı, siyaha gold diye geçiyor ve siyaha turuncu renk dediğimiz renkle geliyor. Hoş geldiniz kardeşim. Videoyu bölmüyorum. Devam ediyorum. 2 dakikanı rica edeyim senden. Arkadaşlar XR8'den farklı olarak Pro modelinde namlu ucunda tamamen hakimiyeti, ergonomiyi ve şahlanmayı minimize etmek için bir kompansatörümüz bulunuyor. Biliyorsunuz kompansatör sıralı atışlarda tamamen dengeyi sağlamak için. Burada da bu parça bu tüfekte inanılmaz bir estetiklik sağlamış, görüntü sağlamış. Biz buna tabii harici olarak bir ithal çatal ayak, red dot ve ormancı dürbünü ekledik. Bu tüfekteki diğer farkları anlatmaya gerek görürsek şu şekilde biraz kısayım. Yine gel Ramazan. Bakın arkadaşlar bu tüfekte iki taraftan bir de hem kurma kolu hem de düşürme mandalı hem sağa katıcılar hem sola katıcılar için inanılmaz uygun. Ayrıca burada şarjörü yani bakmadan rahatlıkla takabilmeniz için şu şekilde, ben takamadım ama şimdi yaptım. Şu şekilde bir magwell eklentisi var arkadaşlar.
Bu tüfeği ekstra olarak XR8 ve Pro'dan ayıran, bu tüfekte XR8'de sadece üstten kurma yapabiliyorduk bu tüfeği biliyorsun. Şurayı üst tarafa şu şekilde çekerek düşürmeyi sağlayabiliyoruz. İstersek sol taraftan da yine aynı şekilde kurmayı yapabiliyoruz. Aynı şekilde düşürme mandalı ve kurma kolu sağda da solda da mevcut. Tüfek görüntü olarak inanılmaz şık duruyor. Dediğim gibi şu anda 3 renk XR8, 2 renkte Pro modeli olmak üzere 5 rengi ve 2 versiyonu stoklarımızda mevcut. Arkadaşlar bütün ürünlere ciftkurtsilah.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bütün özelliklere, fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Yerimiz Bahçelievler'de. Yakın olan arkadaşları her zaman yerimize bekliyoruz. Uzak olan arkadaşlar da satın alım izni hazır ise fatura ve yol nakil belgesi karşılığında Türkiye'nin her tarafına güvenli gönderim yapabiliriz diyoruz. Aksesuarlara çok fazla girmiyorum çünkü aksesuar kısmında elimizde dürbün, red dot, magnifier, fener olarak birçok markaya model var. Sitemizden inceleyebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bu bizi motive ediyor. Değerli görüşlerinizi de bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Herkese esenlikler diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.